Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün çok çok güzel bir video çekeceğiz. Türkiye'de ilk ve tek olacak. Konumuz arkadaşlar PlayStation 1 kırma rehberi olacaktır. Şimdi videomuzu ufaktan geçmeye başlayalım. PlayStation 1 arkadaşlar biliyorsunuz ki zamanında genelde çoğu kişi çipli olarak kullanıyordu. Ben de o kişilerden biriydim. Eski tayfalar bunu çok iyi bilirler. Makinenin içine biliyorsunuz arkadaşlar anakart tarafına işte lehimleme işlemiyle bir mod çip takılıyordu. Genelde arkadaşlar altı gümüş renkli olan oyunlardan tercih ederdim. O şekilde oyunları oynuyorduk zamanında, işte artık 90 sonlarında 2000 başlarında falan. Gayet zevkli zamanlardı. Şimdi bunun kırma işlemi çıktı ama o şekilde değil. Yani makineye bir çip vesaire takarak değil. Kırma dediğimizde, yani jailbreak dediğimizde arkadaşlar aklımıza ne geliyor? Yazılımsal olarak bir kırma işlemi oluyor. Yani makinenizin orijinaline herhangi bir şekilde bir zarar vermiyorsunuz. İstediğiniz zaman makinenizi yine orijinal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bütün PlayStation 1 modelleri buna oluyor. PlayStation 1'in arkasını çevirin, işte SCPH 5502, 5552, 75 vesaire yazıyor ya. Tüm hepsi arkadaşlar bu kırma işlemi için uygun. Nelere ihtiyacımız olacak, ne yapmamız gerekiyor onları şimdi size söyleyeyim ve artık adam akıllı videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gelelim PlayStation 1 kırma işlemi için nelere ihtiyacımız var. Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane kırık bir PlayStation 2'ye, yani modlu bir PlayStation 2'ye ihtiyacınız var. Ben de şöyle Free MC bootlu bir tane memory kart var. Zaten kırma işlemi bununla yapıyordum PlayStation 2'de. İsterseniz sizin makineniz Free DVD boot yöntemiyle de kırılmış olabilir. Fark etmez. Hani o bir tane File Browser diye bir ekran açılıyordu ya, oraya arkadaşlar ULE ya da U-Launch Elf diyorlar. Ben size zaten orayı göstereceğim. O ekrana getirebiliyorsunuz PlayStation 2'de. Yani kırık bir makineniz varsa yeterlidir. İkincisi bir tane PlayStation 1 memory kartına ihtiyacımız olacak. İsterseniz burada çakma memory kart da kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Bir tane de 1 MB'lik bir memory kart almıştım hatırlarsanız. Onu da save dosyaları için kullanacağım. Üçüncü olarak da bir tane arkadaşlar flash belleğe ihtiyacımız olacak. FAT32 formatta olması yeterlidir. Bir de ekstradan işte jailbreak işlemi yaptıktan sonra da şöyle elimde bir tane oyun var. Syphon Filter oyununu yazdım arkadaşlar. Bunu da deneriz. Bakalım jailbreak işlemi yapıldığında bunu oynayabilecek miyiz? Malzemelerimizi gösterdik arkadaşlar. Şimdi kırma işlemine geçiyoruz. Bakalım nasıl olacakmış. Arkadaşlar öncelikle bilgisayardaki işlemimizi yapalım. Şimdi FAT32 formatlı flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Şuradan gösterelim öncelikle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formatı FAT32. Biçimlendirmeyi zaten biliyorsunuz, onları girmiyorum. Flash belleğin arkadaşlar içini açın. İçinde herhangi bir dosyalar olabilir, fark etmez. Bu şöyle aşağıda kalsın. Şimdi arkadaşlar hangi PlayStation 1 modelleri buna uygun onu zaten söylemiştik. Bütün PlayStation 1 modelleri buna uygun. Yalnız PlayStation 1'inizin arkasını çevirin. PlayStation 1'de arkadaşlar SCPH işte bilmem ne falan kod yazıyordu ya. Benim makine SCPH 5552 kodlu olduğu için şöyle bir dosyasını indirdim. Bir RAR şeklinde dosya, bir de PlayStation 1'inize uygun bir tane şu şekilde arkadaşlar dosya var. Bu da MCD dosyası. Bunları nereden indireceksiniz onu göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar öncelikle size şu siteye ben zaten videonun açıklamaya da yorum kısmına sabitlerim. Oradan bu şekilde arkadaşlar siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi genelde PlayStation 1'in memory kartının slotunun ikinci tarafına memory kartımızı takarak yapacağız. Bu ne demek oluyor? Ben zaten bundan size bahsedeceğim. Böyle aşağılara doğru gelelim. Bu arada bahsettiğimiz gibi PlayStation 1'in memory kartına hackleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani memory kartta açık bulunarak yapılan bir kırma işlemi bu. Şimdi burada zaten gördüğünüz gibi bakın destekleyen modeller tüm modeller destekliyor diye yazılmış burada gördüğünüz gibi. Biz aşağılara doğru inelim. Biz hangi dosyayı indireceğinizi göstereceğim. Önemli olan yerler o. Evet, gördüğünüz gibi downloads kısmı var. Şimdi burada modeller yazıyor. Bakın SCPH 1000, işte SCPH 1002, 1001 vesaire. Burada siz modelinize göre şöyle aşağı doğru geleceksiniz. Bakın benimki neydi? SCPH 5552 değil mi? Bakın şurada gösteriyor. Burada arkadaşlar en sağ tarafta da slot 1 ve slot 2, yani memory card 1 ve memory card 2 şeklinde arkadaşlar. Bunun dosyaları var. MCD dosyası. Bu kırma işleminde genelde memory card, yani PlayStation 1'in memory card yeri var arkadaşlar. 2 tane. İkinci tarafı genelde tercih edin. O yüzden şu slot 2'yi genelde indireceksiniz. Sadece istisnai olarak bakın şurada açıklamada zaten söylüyor aşağıda. Sayfanın aşağısına doğru gelelim. Bakın sadece görüyorsunuz istisnai olarak SCPH 1001 ve 1002 modellerde arkadaşlar slot 1 tarafını indiriyorsunuz. Yani şöyle göstereyim tekrar yukarıya gidip. Evet, SC 1000 ve 1001 diyor ya mesela 1000. Orada bunu arkadaşlar 1'i indiriyorsunuz ama diğerlerine genelde şu slot 2 tarafındakilerden indiriyorsunuz. Neyse biz indirme işlemini yaptık. Bu arada arkadaşlar memory card işlemine, kırma işlemini yaptığımız için memory card'la arkadaşlar save yapamıyorsunuz. Yani oyunları kaydetme işlemi yapılamıyor. Daha sonradan bunu tabi tekrar eski haline çevirme yöntemi var. Onu başka bir video sonradan gösteririz. Oyunları save yapacaksanız başka bir memory kartınızda olması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Belki videonun sonunda falan aklıma gelir diye düşündüm de şimdi aklıma geldi söyleyeyim. Şimdi buradan dosyanızı indirdiğinizi varsayıyorum. Şu zaten dediğim gibi bakın slot 2 tarafından indiriyorsunuz. 1001'li modeliniz varsa işte onda da slot 1 indirirsiniz. Tamam, burada indirdiğinizi varsayıyorum. Evet, dosyamız burada. Bir de arkadaşlar size şu şekilde RAR şeklinde bir tane dosya vereceğim. MCA şeklinde klasöre çıkaralım. Tamam. Şunu arkadaşlar şöyle kopyalıyorum MCA klasörünü. Flash belleğimize gelelim. Şöyle buraya yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırdık. Bir de arkadaşlar şu PlayStation 1 MCD dosyamızı da, yani sizin makineniz hangisi uygunsa tabii koduna göre unutmayın. Düzgün bir şekilde arkadaşlar yanlış indirmeyin. Onu da yine ana dizin kısmına atıyoruz flash belleğimizin. Bakın hem onu attık hem de MCA klasörünü attık arkadaşlar. Çarpılıyoruz. Flash belleğimizi bilgisayarımızdan artık çıkarabiliriz. Evet, şu anda bilgisayarda arkadaşlar işimiz bitti. Şimdi gelelim PlayStation 2'ye. Öncelikle MC boot'lu memory kartımı takıyorum PlayStation 2'ye. Daha sonrasında arkadaşlar PlayStation 1 memory kartımı sağ tarafa takıyorum. Ve flash belleğimi de yine PlayStation 2'ye takıyorum. Ve başlayalım.
Arkadaşlar PlayStation 2'mizi açtık. Gördüğünüz gibi jailbreak'li makine zaten bu şekilde oluyor. Daha önceki PlayStation 2 videosunda bunu göstermiştik. Şimdi burada uLaunch Elf ya da uLaunch Elf kısmına geliyoruz. Evet, Free DVD bu yöntemini arkadaşlar kırınca da işte bu ekrana ULE ya da uLaunch Elf ekrana dönüyor. Burada arkadaşlar daire tuşuna basacaksınız. Daha sonra arkadaşlar MES kısmına geleceğiz. Flash belleğimizde biliyorsunuz 60'lık ya dosyaları, ona geliyoruz. Burada arkadaşlar göreceğiniz gibi bir tane MCA klasörü göreceksiniz. Flash belleğin içine atmıştık. Ona giriyoruz. Daire tuşuna basıp. Sonra şuradaki MCA klasörüne giriyoruz. Ve MCA Elf olan tarafa arkadaşlar basıyorsunuz daire tuşuna. Evet, sizi bu şekilde gördüğünüz gibi açacak. Ve sol taraftaki memory kartımız PlayStation 2 memory kartıydı. Sağ taraftaki de arkadaşlar PlayStation 1 memory kartı idi. Evet, üzerine arkadaşlar gelip X'e basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi zaten Türkçe biçimlendir. İşte HK kalıbı oluştur, HK kalıbını yaz şeklinde. Öncelikle arkadaşlar biçimlendirelim hızlı bir şekilde. Evet yapıyoruz. Burada arkadaşlar aman dikkatli olun, PlayStation 2 memory kartını seçmeyin. O zaman PlayStation 2 memory kartını arkadaşlar şey yaparsınız. Direkt bu şekilde biçimlendirirsiniz. Ona dikkat edin. PlayStation 1 memory kartını seçeceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi altta beyaz yazıyor ya. Tekrar geliyorum PlayStation 1 memory kartına. Arkadaşlar biçimlendirme işlemi yaptıktan sonra şurada aşağıda göreceğiniz gibi HK kalıbını yaz diye bir seçenek var. Burada X'e basacağız. Ve nereyi seçeceğiz? Tabii ki yine M0 seçip şu ekran gelecek. Burada arkadaşlar R2 tuşuna basın. Aşağı doğru gelin şöyle. Bakın şu sizde Free PSX boot tarafı var ya, hani PlayStation 1'e özel bir tane MCD dosyası indirmiştik. Benimki neydi? 5552 idi. Bunu arkadaşlar göremezseniz R2'ye basarsınız burada. Tekrar üzerinde X'e basıyoruz. Ne uyarısı geldi bize? Hafıza kartı kalıbını yazdırmak istediğinizden emin misiniz? Evet'e basalım. Ve yazdırma işlemini arkadaşlar yapıyoruz. Bu arada Türkiye'de ilk ve tek olması da ayrıca gerçekten beni heyecanlandırıyor. Umarım güzel bir şekilde yaparız. Hiç denemedim arkadaşlar. Sizle beraber yapıyorum. Güzel bir şekilde makineye jailbreak işlemini yapmış olacağız. Ve Syphon Filter oyununda deneriz. Bakalım açabilecek mi? Siz de deneyebilirsiniz PlayStation 1'iniz varsa. Yoksa da bence izleyin arkadaşlar. Gayet değişik. Türkiye'de ilk olacağı da ayrıca güzel bir şey bence. Umarım keyifle izleriz ve keyifle arkadaşlar oynarız oyunlarımızı. Şimdi evet, gördüğümüz gibi işlem başarılı bir şekilde tamamlandı. X'e basıyorum ve PlayStation 2 arkadaşlar kapatabiliriz ve memory kartı arkadaşlar çıkaralım. Evet, PlayStation 1'imiz arkadaşlar başladı. Memory kartımızı zaten taktık. Şimdi memory kart simgesinin üzerinde arkadaşlar X'e basacağız ve makinemiz jailbreak ekranına umarım geçecektir. Hadi bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi böyle saçma sapan bir ekran gelirse, yani böyle mavi bir ekran gelirse arkadaşlar, makineye jailbreak yani soft moda sokmuş olacağız. Biraz bekleyeceğiz burada. X'e basalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar boot install seçenekleri çıktı. Yaptığımız CD'yi bir takalım makineye, olacak mı görelim. Tamamdır. Boot CD'ye basalım şimdi. Evet, play'e basalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oyunu başlattık. Evet, jailbreak işlemimiz bu kadardı. 20 küsür sene sonra çıkan bu kırma işlemi bence arkadaşlar gayet güzel. Ben beğendim. Evet, herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar aşağı yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sayenizde arkadaşlar büyümek istiyoruz kanal olarak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Güle güle.